Hepinize merhaba arkadaşlar, Babaannemi Dövüyorum kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft korku modu oynayacağız. Arkadaş amına koyayım, çok güzel lan. Harika lan. Arkadaşlar şurada öldüm, çaktırmayın. Buna nasıl kapatacağız hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar şimdi biraz gezelim. Hatta biraz ağaç keselim, ağaç bulalım, ağaç keselim. Aa, bütün ağaç yıkıldı arkadaşlar. Bunun anlamı en alttan kesersem hepsi düşeceğin anlamına mı geliyor? Bakalım. Orospu çocuğu niye öyle? Amına koyayım öyle şey. Arkadaşlar neyse küfür etmeyelim. Herhalde bütün odunları kesince yapraklar gider arkadaşlar. Galiba arkadaşlar. Sen benimle taşak mı geçmiyormuş? Geçiyor mu? Arkadaşlar bakalım ne yapacağız? İlk başta biraz dediğim gibi buna kapatıyoruz. Arkadaşlar Minecraft'ta en son ne zaman oynadım onu bile hatırlamıyorum. Bunları yapalım arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar şey almamız lazım. Taş kasmamız lazım ki taş materyaller yapmamız lazım arkadaşlar. Sen git siktir git amına koyayım. Arkadaşlar şunu şöyle bir şey diyeceğim, bu ses ne? Size oyunun sesi gelmiyor arkadaşlar, neden bilmiyorum. Bunu ayarlayamadım OBS'te. Bana şık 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 diye sesler geliyor. Adım attım her ses bana geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum şu anda arkadaşlar. Her vurduğumda da voice chat not connected diyor. Anlamadım arkadaşlar. Neden öyle bir bildirim çıkıyor. Herhalde bilmiyorum. Ananı sikeyim! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum taşak kesim.
Çok var. Kolamıyorlar artık. O neydi amına koyayım? Arkadaşlar yok. Gerçekten o mod hakkında hiçbir fikrim yok. Yani gerçekten bilmiyorum. Normalde diğer videolarımda taşak geçtim ama bunun hakkında gerçekten hiçbir fikrim yoktu. Ben daha çok Cave Monster'lar var zannediyordum böyle. Cave'in Türkçesinde mağaradaki yaratıklar var zannediyordum. HEROBRİNE falan varmış ama <laughs> sık sık yani benim geçmişteki korkularımla yüzleşiyorum. Ama hemen gidip bakalım arkadaşlar. Bu ne? Small Blade diyor. Ha, mezar. Buraya kitap falan bırakıyoruz galiba. Bu ne demek bilmiyorum. Allah Allah. Böyle bir şey olması lazım. Neyse şu şeyi alalım. Şunları öldürelim, yeriz. Oğlum ne kuyruğu var? Hemen amına koyayım. Arkadaşlar özür dilerim, kusura bakmayın. Yakın zamanda sigara içmeye başladım arkadaşlar. Ama bunu fazla abartmaya başladım arkadaşlar. Kesinlikle size de önermiyorum. Sakın içmeyin arkadaşlar. Saçmalıktan ibaret. Çok korktum. Ha benim taş kalsın. Ben biraz daha odun kasmam lazım, kesmem lazım. Bir de oğlum ya bazıları geliyor tam geliyor, bazıları bu nasıl bir şey amına koyayım. Biraz koyun kesmem lazım arkadaşlar. Gece uyku yatmak için uyku yatmak, evet. Bu kadar yeter. Birlikte mi kazmam lazım? Hayır. Vermiyor amına koyayım. Neyse.
Ne yapsak acaba? Şöyle. Buraya falan ev yapacaktım da ben söyledim. Biraz daha etrafı dolaşalım, belki köy mev buluruz. Akşama doğru ev yaparız. Şundan korktum bu arada. Aa, anladım. Bir saniye, anladım. Arkadaşlar. Taktiği anladım. Şimdi siz burayı kazdığınız zaman hep tek geliyor. Bunda kazdığınız zaman hepsi geliyor. Aynen. Yani shift eğilik. Şöyle zaten lazım. Yavaştan gece oluyor arkadaşlar. Şey beni takip ediyormuş gibi hissettim ama. Harbiden gece oluyor, benim direkt çabuk şu an şey yapmam lazım. Bir ev tarzı bir şey yapmam lazım. Çabuk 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 çabuk. Bir taraf kapı çünkü. 1-0 neydi? Çabuk kapı yap, çabuk kapı yap. Hemen. Ananı sikeyim. Lan niye gelmiş? Ne alaka? Ne? Hı. Direkt yatak yapamaz mı? Doğru. Siktir git. Siktir git. Ne bu? Brightness nerede? Abi bu ne? Abi bu ne? Abi hiçbir şey göremiyorum. Abi hiçbir şey göremiyorum. Bir saniye. Şu şekilde. Bu şekilde belki yapabiliriz. Siktir. Güzel. Abi bu kadar karanlık olur mu ya?
Kapının bir şey seziyorum ama. Şöyle. Bunu da koyalım. Şunu koyalım. O ne? Ha, Creeper'mış. Koyamıyor muyum ya? Koyamıyorum herhalde. Abi o sesi duymanız lazım. O neydi? Ananı sikerim seni. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım. Şunu kır. Şu şekilde. Abi bu nasıl koy? Bir salise. Şöyle yapsak. Belki halledeceğiz. Şöyle yapacağım. Niye koydum çocuğu? Çocuğu. Oha, buradan patlayabiliyor mu? Katman büyüteceğim. Umarım kıçımı ısırmaya gelmezler. Abi o ne? O ne? O ne? Oynamak istiyorum.